Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir çekilişle hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bentley'miz hayırlı uğurlu olsun vereceğiz. Herkes I D'sini yazsın. Abone olanlar da beşinci seçip şey vereceğim. Bentley'e atacağız yani bir şekilde bir şey yap. Şimdi ben çok bilmiyorum gerçi ama bunu yapacağız sonuçta. Herkesin gönlü olsun oğlum. Biz bindik, başkaları da binsin. Özellikle takip edenlere atacağım. I D'nizi yazıp geçerseniz olmuyor kardeşim. Biz görebiliyoruz. Biz görüyoruz. Bu Bentley bu arada hepinize hayırlı uğurlu olsun. Tabii kim kazanana hayırlı uğurlu olsun. Kazanamayanlar da üzülmesin yani. Adam size toprak atacak değil ya son. Siz şu arkadaşınız size toprak atacak değil oğlum. Yani. Çekiliş için hepiniz yani kazanana, umarım sen kazanırsın, ben seni tutuyorum aslanım. Bak Ömer sen girersen ben anlarım baba. Ömer, Fırat falan girmeyin oğlum. Siz gidin başka bir şeyle uğraşın. Tamam. Bentley çekilişimiz var yani. Herkes I D'sini ve ismini ya da I D'sini yazın. Belki çıkar belki çıkmaz, onu bilmiyorum. Çıkanlara da hayırlı uğurlu olsun diyorum ve görüşürüz.